Merhaba sevgili izleyiciler. Siyasette gündemi konuşmaya devam ediyoruz. Türkiye'de de gündem sürekli değişiyor. Yeniden 20 yıl önceki başörtü tartışmalarına yine gündem geldi. Eski bakan e, Fikri Sağlar'ın başörtüsüyle ilgili yaptığı bir açıklamadan sonra e, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun onu eleştiren bir açıklaması ve ardından da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşması ve yeniden Acaba başörtüler mecliste siyasette vitrin mankeni olarak mı kullanılıyor? Çünkü Cumhurbaşkanı'nın bu yönde bir açıklaması vardı. Bununla ilgili tartışma var. Bunu konuşacağız bugün. Konuğumuz siyasetçi, sosyolog ve insan hakları aktivisti e, Sayın Seher Akçınar. Seher Hanım merhaba, hoş geldiniz. Merhabalar, teşekkür ediyorum. Seher Hanım öncelikle şunu söyleyeyim. E, siz de 28 Şubat döneminde başörtü mağdurlarından birisisiniz. Ee, aynı zamanda yıllarca mazlum derde insan hakları savunuculuğu yaptınız. Halen insan hakları aktivisti olarak devam ediyorsunuz. Aynı zamanda da sosyologsunuz. Ee, bir dönemde de HDP'den Erzurum milletvekilliği yaptınız. Sizce neden bu başörtüsü 20 yıl sonra yeniden geldi Türkiye'nin gündemine? Ve iş öyle bir boyuta geldi ki yani sanki siyasette e, rol alan kadınlar e, vitrin mankeniymiş gibi bir değerlendirme ile karşı karşıya kaldı. Öncelikle bunu sorayım. Ya şöyle doğrusu bu başörtüsü meselesinin yasaklar kalktıktan sonra tamamen işte artık başörtüsü yasak değil serbest bir şekilde başörtülü kadınlar hayatın her alanında, kamusal alanda yer alacaklar söylemi ee, o gün yasaklar kalktığında da doğrusu bu bana hani böyle uzun süreli bir şeymiş gibi gelmemişti. Çünkü biz Türkiye'nin kendi tarihine baktığımızda 60'lara bakıyorsunuz, 80'lere bakıyorsunuz, 90'lara falan 2000'lere gelindiği zaman farklı dönemlerde başörtüsünün yasaklandığını 3 i̇şte yıl kadar, 8 yıl kadar, 10 yıl kadar ondan sonra serbest bırakıldığını görüyoruz. Bu bize şunu gösteriyor aslında. Türkiye'de üretilen birkaç alanda korku kültürü var. Bu korku kültürü dönemsel olarak farklı zamanlarda ülkenin önüne çıkarılıyor. Nedir en temel iki korku kültürü de örneğin işte hani başörtüsünü serbest bırakırsanız, başörtüsü kadınlara hak ve özgürlüklerini baka verirseniz e, layıklık elden gider. Ülkede rejim değişir. Rejim değiştiği için de tamamen e, sistemsel bir takım problemlerle karşı karşıya kalırız ve şeriat gelir. Bu korkudan ötürü başörtüsü yasaklanmalı. Ve nedense rejim değişikliği dediğimiz şey hep kadınlar üzerinden tartışılıyor ve kadın araysallaştırılarak tartışılıyor. Sanki rejim değişikliğini sadece kadınların başındaki örtü gerçekleştirecekmiş gibi bir rejimin sembolü, sembolüymüş gibi başörtüsü maalesef sunuluyor. Bu yüzden bir dönem serbest olan e, bu durum farklı dönemlerde yasaklanabiliyor. Şu anda başörtüsünün serbest oluşu sonradan yasaklanmayacağı anlamına da gelmiyor. Ben bunu da belirtmek istiyorum. Ha beraberinde mesela işte inanç alanında baktığınızda Alevilere hak ve özgürlükleri verildiği zaman ya orada da işte aynı mezhepsel farklılıklar var. Orada da bir ayrılık ortaya çıkar. Kürt Türkler, ve ha, Türkleri hak ve özgürlükleri verildiği zaman e, rejim yıkılır vesaire gibi yine aynı şekilde bir etnik kimlik üzerinden bir de dini kimlik üzerinden e, maalesef sürekli Türkiye'de Cumhuriyet rejimi kurulduğu andan itibaren pompalanmaya çalışılan bir korku kültürü var. Bu korku kültürünün ürünü olarak da başörtüsü yasaklarda farklı dönemlerde maalesef sürekli ön plana çıkıyor. E, bugün gelinen tartışmalara baktığımızda hakikaten çok e, böyle... İzlediğimiz zaman neresinden baktığınıza, hani e, pat diye e, hiç gündem olmayan bir şeyin gündem olması, çok daha acil gündemi olan şeylerin tartışılmaması, neden böyle bir gündemin getirilmesi bir sürü soru işareti oluşturuyor. Ama bakın ben de kendi adıma hani e, 25-5-7 e, Haziran seçimleri döneminde Erzurum'da e, seçim çalışmaları yaptığım dönemde e, Sayın Erdoğan'ın yine aynı şekilde işte HDP'den söz ederken bunların başörtüleri de var. işte sözde başörtüler bunlar falan gibi bir şey söylemişti. Avrupa'daki mitinglerinden bir tanesinde. Şimdi geliyorsunuz CHP'deki bir başörtülü PM üyesi için vitrin mankeni başörtülü falan deniliyor. Yani makbul başörtülü gayri makbul başörtülü. Makbul başörtülü iktidara yakın olan, iktidarın siyasal söylemlerini dile getiren, iktidarın baktığı yerden meselelere bakan başörtülü olurken gayri, me gayri meşru olan, gayri makbul olmayan başörtülün kendisi de işte muhalif bir yerde duran meselelere farklı bakan başörtülü oluyor. Birincisi kadınları ayrıştırıyorsunuz her şeyin ötesinde. Yani başörtülü bir birincisi kadınları başörtülü ve başa açık olarak ikiye ayırıyorsunuz. İkincisi de başörtülü olan kadınları makbul ve makbul olmayan kadınlar olarak kendi içerisinde ayrıştırıyorsunuz. Neresinden bakarsanız çokça ayrımcılığın yer aldığı bir tartışmanın içerisinde buluyoruz kendimizi. Bir taraftan evet hani başörtüsü serbestisi tanındı. Meclise kendimizi ifade ettik. Parlamentoda yer aldık. Ama bir taraftan belediyelerimize bakın başörtüsü yasağı kalktıktan sonra Türkiye'de yerel seçimlerde belediyelerde en fazla HDP içerisinde başörtülü belediye başkanı ve ilk başörtülü belediye başkanları hedefi içerisinde yer aldı. Ama ne oldu? Kayımlar atandı. Yani başörtümüzle parlamentoya girdik. Erken seçim yapıldı. 4 yıl süresince seçim süreci devam etmedi. Başörtümüzle yerel seçimlere katıldık. Belediye başkanı olduk, belediye meclis üyeleri olduk. Ama orada kayımlarla yine siyaset yapmamızı engellediniz gibi bir durum söz konusu oldu. Dolayısıyla başörtüsü üzerinden maalesef her dönem kadın araysallaştırılıyor, kadın yalnız bırakılıyor ve sanki tekrar ediyorum İslam dininin tek temsilcisi kadınmış gibi, daha doğrusu başörtülü kadınmış gibi bir şey yerleştirilmeye çalışılıyor ve bu oldukça problemli bir şey olarak duruyor ve maalesef siyasal bir malzeme olarak da kullanılıyor. Bakın 2000'lerde başörtüsü yasakları olduğu dönemde Bahçeli işte dinlenme tesislerine başörtülü kadınların alınmasına izin vermedi ve çağdaş olmayan bir kıyafettir başörtüsü dedi. Ama şimdi geliyorsunuz 2020'lere gelindiğinde bugün işte bu dil ayıp ve sakıncalı bir dildir. Başörtüsü bir özgürlüktür falan gibi söylemler söz konusu. Ben Bahçeli'nin 10 yıl sonra başka bir söylemle karşıma çıkmayacağını nereden bilebilirim? Dolayısıyla burada başörtüsüne ilişkin söylemin sürekli tartışılması, sürekli üretilmesinin altında yatan temel neden de bana kalırsa e, yasalarla, hukukla, e, yasayla güvence altına alınmayan bir durumun söz konusu olması. Bir kere Türkiye'de e, din meselesine ilişkin, dini ayrımcılığa ilişkin, dinsel özgürlüklere ilişkin bir takım hak ve özgürlükler yasal güvence altına alınmadığı takdirde farklı dönemlerde bu tarzda problemlerle karşılaşabiliyoruz maalesef. Şimdi geldiğimiz aşamada bakın evet hani kadınları tartışalım, kadınları konuşalım. Burada çıkan tartışmada ne deniliyordu? Başörtülü bir hakimin benim hakkımda karar vereceğine dair ben tarafsız olacağını düşünmüyorum diyor. Yani hani kadınlar hayatın hangi alanında olursa olsun adalet meselesi öyle bir şey ki getirildi getirildi kadının giyim kuşamına kadar indirildi. Başörtülü hakimler tartışılıyor. Birincisi buraya gelene kadar bence sokağa inip sormak lazım. Türkiye'de şu anda insanlar adalet kurumuna ne kadar güveniyor? Bakın hiçbir dönem olmadığı kadar güçler ayrılığı şu dönemde alt üst edildi. Yasama, yürütme, yargı şu dönemde tek bir kişinin vesayeti altında maalesef. Ha, bu güçler ayrılığı söz konusu olmadığı için adalete güvenle ilgili insanların zihninde ciddi problemler var. Adalete güvenle ilgili insanlar ciddi sorgulamalar yaparken siz daha başörtülü hakimle ilgili tartışma bunun çok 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 ötesinde bir yerde duruyor yani. Hani başörtülü olmayan erkek hakimlerinizin verdiği hükümler ortada görüyoruz yani. Siyasal yargılanmalarda bunu görebiliyoruz, farklı mevzularda bunu görebiliyoruz. Dolayısıyla hani tartışmanın kendisi bile çok sakat bir yerden yapılıyor. Çok başka bir yere çekiliyor. Kadın mı konuşulacak? Kadına ilişkin problemleri konuşacaksanız bugün dindar kadınların bir takım problemleri var ama Türkiye'de sadece dindar kadınlar yok. Başörtüsünü anayasal güvence altına alınız. Başörtüsüyle ilgili problemler bir daha çıkmamak üzere tamamen aşılsın. Kadınlar kendilerini başörtülü bir şekilde her alanda ifade etsinler. Bununla beraber ee, öldürülen kadınları konuşun örneğin. Bana kalırsa bu ülkede kadınlara dair en acil gündem maddesi öldürülen kadınlar meselesi. Yani şu anda bakın birkaç Seher şey ben oraya, oraya ben geleceğim oraya ayrı bir soracağım ama önce bu konuyu bir tamamlayalım. Sizin evet. anlattığınızdan ben şunu anladım. Yani diyorsunuz ki şu anda başörtüsüyle ilgili anayasal bir güvence olmadığı için bir yıl sonra, beş yıl sonra başörtü yasağının e, yeniden gelebileceğini söylüyorsunuz. Yanılıyor muyum? Aynen öyle. Verir ki bakın velim ki anayasal bir güvence olsun zihniyetle ilgili bir dönüşüm olmadığı sürece başka bir iktidar geldiği zaman o iktidar da kendi, doğrulu, kendi doğruları ve ilkeleri ya da işte hani ideolojik zihinsel yapısı bağlamında onu bir yere iliştirecektir. Yani bizim burada zaten anayasa yapıldı ama anayasanın uygulayıcılarıyla ilgili problemlerimiz de var. Sistemsel, yapısal problemlerimiz var. Bu problemler aşılmadığı sürece bu sorunlar bu şekilde devam edecektir diye düşünüyorum ben. Peki acaba siyaset kurumu işte yaklaşık 20 yıldır AK Parti tek başına bu ülkeyi yönetiyor. Siyaset kurumu e, hani bu başörtü meselesini de biz çözdük diyor AK Parti. Peki neden anayasal bir güvenceye siyaset kurumu bu konuyu... Kavuşturmuyor da bir daha tartışılmasının önüne geçmiyor. Acaba kullanışlı bir mevzu olduğu için mi? Ya katılıyorum yani maalesef başörtüsü biliyorsunuz Türkiye toplumu hani e, genelde dindar bir toplum olarak görülüyoruz yani geleneksel kodları olan yönünü Batı'ya dönen ama hani e, e, dinin de çok önemli bir faktör olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla başörtüsü de Türkiye toplumunda çok önemli bir yerde duruyor. Yani kadını sembolize ediyor. Ee, ve kadın üzerinden anlatılar geliştiriliyor ve siyasette de her zaman maalesef malzeme olarak kullanılıyor. Ak parti iktidar olduktan çok çok sonra, örneğin başörtüsünün serbest bırakılmasını sağladı. Öncesinde siyasal olarak bu zemin var mıydı? vardı. Ee, bu e, yapısal olarak bu dönüşümü sağlayabilecek ee, milletvekili sayısına ya da işte hani siyasal gücüne sahip miydi? Yine sahipti. Ama kısa sürede değil de neden çok sonra AK Parti hükümeti başörtüsü yasağını e kaldırdı? Bunun nedeni yine kadınların verdiği mücadeleyle alakalı. Yani kadınlar başörtüsü yasağının kaldırılması için çok çok uğraştıkları için AK Parti hükümeti bu yasağı kaldırdı. Yoksa hani bu evet kadına yönelik ayrımcılıktır, bu bizim ana gündem maddemizdir şeklinde düşündüğünü düşünmüyorum ben. AK Parti'nin kendi içerisindeki kadın örgütlenmelerinde çok ciddi baskılar oldu. AK Parti bu meseleyi neden çözmüyor diye. Hatta istifa eden kadınlar oldu. MHK'dan, PM'den istifa eden kadınlar oldu. Ve ben o dönemde şunu mesela çok çok önemsiyorum. E, o dönemde başörtüsü yasakları kalkacağı zaman bir grup akademisyen, gazeteci, yazar, çizer, e, e, ev hanımı kadın bir bildiri yayınladı ve bildiride şu geçiyordu. Henüz özgür olmadık da bildirinin ismi. Evet başörtüsünü serbest bırakıyorsunuz. Başörtümüzde kamusal alanda yer alabiliyoruz. Ama bir saniye okullarda hala zorunlu din dersi okutuluyor. Ve zorunlu din dersi adı altında Alevi çocukları hani birlik mezhebinin ritüellerini öğrenmek durumunda kalıyor. Ya da ama bir dakika Kürtler etnik kimliğinden ötürü ayrımcılığa maruz kalıyor vesaire gibi sıralamalar yapan ve Türkiye toplumundaki diğer etnik ve dinsel grupların hak ve özgürlüklerine dair bir açılım olmadığı için özgür olmadıklarını ifade eden kadınlar bir bildiri yayınladılar. Ben bunu önemsiyorum. Bakın bugün sadece kadınları bir kadını başörtülü kimliği üzerinden tanımlayamazsın. Ben yani örneğin hani başörtülü bir kadınım. Evet bugün başörtüsü serbest parlamentoya girdim. Siyaset yaptım. Bir dönem okulumdan atılmıştım. 10 yıl sonra öğrenci hapı çıkınca 10 yıllık bir aradan sonra gittim. Tekrar okudum bitirdim vesaire ama ben aynı zamanda bir Kürt'üm. Ve Kürtlerin etnik kimliğine ilişkin bir takım hak taleplerim var. Bu taleplerim gasp ediliyor. Örneğin ana dilde eğitim, ana dilde eğitim alamıyorum. Örneğin kendi seçtiğim temsilcimi bir anda kayım atanarak ve beni benim temsilcim olarak orada faaliyette bulunması engelleniyor. İfade ee, ifade özgürlüğüne ilişkin bir takım problemler yaşıyorum örneğin. Ee, siyasal olarak yargılanmalarda bir takım sorunlarla karşılaşıyorum örneğin. Dolayısıyla hani artık modern zamanlarda sadece bir kimliğin değil de birkaç kimliğin hakim olduğu bu zamanlarda siz bir kadını sadece başörtülü, bir kadını sadece Kürt olarak tanımlamıyorsunuz. Bir kadının 3-4 tane farklı kimliği olabiliyor. Dolayısıyla hani bir kimlik üzerinden özgürlüğün talep edilmesi o insanı bir yerde sığlaştırmak anlamına da geliyor. Çünkü artık çok kimlikliyiz. Çok kimlikliliğin ve çok kültürlülüğün artık toplumlardan bireye kaydığı zamanlarda yaşıyoruz. Birey kendi bünyesinde bu çok kimliliği yaşıyorsa, taşıyorsa buna ilişkin çalışmaların da olması lazım. Ve artık bana kalırsa başörtülü kadınların başörtüsü özgürlüğü söz konusu olsun diye verdiği mücadele çok önemli bir aşamaya geldi diye düşünüyorum. Bakın başörtüsü mücadelesi verilirken bile biz kadınlar derslere başörtülü olarak giremiyorduk. Örneğin ben kendimi örnek vereyim. Bizim dindar erkek arkadaşlarımız derslere girebiliyorlardı. Ben de dindarım, o da dindar. Aradaki farkı bir bana söylesin. Benim başımdaki şu kumaş parçası mı rejimi değiştirecek? Yani o erkeğin, dindar erkeğin herhangi bir vasfı rejimi değiştirmeyecek de benim başımdaki şu örtü mü değiştirecek? Yani aradaki çarpıklığı anlatmaya çalışıyorum. Nereden bakarsınız kadına yönelik bir ayrımcılık vardı. Kadınlar dişleriyle, tırnaklarıyla dindar kadınlar verdikleri mücadele neticesinde başörtüsünün serbest kılınmasını sağladılar. Ve geldiğimiz aşamada artık başörtülü kadınlar sorguluyorlar, okuyorlar, dil öğreniyorlar, yazıyorlar, bilginin sahibiler yazıyorlar ve eğiliyorlar, eğilim içerisindeler. Bakın bugün başörtüsünün en fazla tartışıldığı alan özellikle Türkiye'de yeni yeni ortaya çıkan bir İslam feminizm akımı var. Ki bu dünyada çok daha öncesinde ortaya çıkmış ve tartışılan bir şeydi. İslami feministler Avrupa'da, Orta Doğu'da, farklı ülkelerde okuyan, yazan, çizen kadınlar. Ve bu kadınların şöyle bir iddiası var. Ya önceden bilginin sahibi erkeklerdi. Erkekler bilginin sahibi oldukları için sürekli yazıp, çizen, üreten ve Kur'an'ı ve hadisleri buna göre yorumlayan bir akıl vardı. Bizim aleyhimize kendi lehlerine yorumluyorlardı. Dolayısıyla fıkı yorumluyorlardı. Ama artık biz bu gidişata dur diyoruz, örneğin dil öğreniyoruz. Arapça alanında e, dil bilim uzmanları İslami feminizm alanında çalışmalarını yapıyorlar. Tefsir e, profesörü kadınlar var, kelam profesörü kadınlar var. Bu alanda çalışma yürüten kadınlar Kur'an'ın ve hadislerin yeniden e, yorumlayarak, yeniden değerlendirerek o yıllarca erkekler tarafından yapılan bakış açısını baştan sona kadar yeniden değerlendiriyorlar. Dolayısıyla başörtüsünün Türkiye ölçeğinde de baktığımızda serbest bırakılma dönemleri ve süreçlerinin tümüne baktığımızda bu kazanımlar başörtülü kadınların kazanımlarıdır. Refah yani siyaset, siyaset kurumu, siyaset kurumu ve AK Parti değil kadınlar mücadelesiyle bu başörtüsü yasağını kaldırdılar diyorsunuz. Kesinlikle katılıyorum. Bakın Fazilet Partisi dönemine e, o dönemlere bakıldığında çok daha gerisine bakıldığında kadının mesela Türkiye'de başörtülü kadının kamusal alanda en fazla göründüğü alan e, Refah Partisi geleneğinin olduğu gelenektir. O gelenek içerisinde partinin kadın kollarında kadınlar çok aktif çalışmışlardır. Her alanında var etmişlerdir. Ama siyasal temsiliyet noktasına geldiğinizde sıkıntılar var. Bugün AK Parti'nin içerisinde de bakın mesela kadınların temsili, başörtülü kadınların temsili vesaire ne kadar çok mesela ya da karar alma organlarının neresindeler mesela olsa olsa kadınlar bakanlık olarak mesela son 20 yıllık geleneğe bakıyoruz aile ve sosyal politikalar bakanlığında bir kadın tercih edilir. o kadın da eğer mümkünse ve başörtülüyse başörtülü kadın tercih edilir aile ve sosyal politikalar bakanlığında çünkü bir aile imajı var. Kadın aile içerisinde tanımlanıyor ve aile içerisindeki kadın annedir, aile içerisindeki kadın başörtülüdür gibi böyle şeyler var. Egemenle çatışmayandır örneğin, e, itaatkardır örneğin gibi tanımlamalar var. Bu tanımlamaların dışına çıkılmalı, bu tanımlamaların dışına çıkılmıyor. Algı böyle olduğu için siz yasaları kısa süreliğine... Değişiklik yapsanız bile belli bir süre sonra bir takım problemlerle karşılaşıyorsunuz. Çünkü ne yasalarda kalıcı bir şey yapılıyor ne de yasama yürütme yargı dediğimiz o güçler ayrılığına dair yapısal problemlerin hiçbiri aşılamıyor. Türkiye'nin bu problemleri var maalesef. Evet. evet o zaman son olarak size şunu sorayım. Biraz önce siz de değindiniz de ben bu konuyu tamamlamak için başka bir soru sormuştum. Bir de şu tartışma konusu Türkiye'de günde ortalama nereden baktığımız zaman 2-3 kadın öldürülüyor. Ve şöyle bir tartışma çıktı. Yani başörtüsünü bir kadının başörtüsünü tartışacağınıza, bir kadın başörtülü bir siyasetçi kadının vitrindeki manken mi değerlendirmesini yapacağınıza kadınları korumak lazım. Önce bu kadınları koruyalım. Kadınları nasıl koruyoruz? Bu konuyla ilgili neler söyleyeceksiniz? Bildiğim kadarıyla zaten kadınları, kadınların başörtüsünü, kadınların bütün meselesini aslında bildiğimiz televizyon ekranlarında hep erkekler tartışıyor, erkekler konuşuyor. Yani çok fazla kadının konuştuğunu da görmedik. Özellikle iktidarda kadın milletvekillerinin bu konularda ben çok fazla seslerine çıktığını, çıkıp konuştuklarına bugüne kadar hiç tanık olmadım işin doğrusu. Bu konuyla ilgili ne söyleyeceksiniz? Son olarak da bunu sorayım. Ya bakın şöyle yani hani ben o kısma geçmeden hemen son sorduğun soruya ek olarak iki cümle daha eklemek istiyorum. Bakın şu an her ne kadar kendilerini işte İslamcı bir iktidar olarak tanımlamasalar da sosyolojik olarak, tarihsel olarak e, şu anda iktidarda İslamcı bir iktidarın var olduğunu görüyoruz. Ve İslamcı iktid iktidarın önündeki kadın algısı maalesef şöyle işte hani çocuktan biraz daha akıllı ve köleden biraz daha özgür. Zihniyet böyle olunca buna ilişkin tanımlamaların tamamı da böyle oluyor. Ve e, kadına dair bakış açısı da böyle şekilleniyor. Halbuki adalet dediğimiz şey o kadar farklı bir şeydir ki tamamlanmamış bir derdir. Tıpkı insan hakları değeri gibi. Mesela Bauman adaleti tarif ederken der ki adalet tamamlanmamış bir şeydir. Dolayısıyla hani yeni ortaya çıktığı zaman bir zulüm ile e, aradan süre geçtikten sonra ortaya çıkan bir zulümün değerlendirilme biçimi arasında farklılık vardır. Her zaman işte İslam toplumlarında idealize edilen Ömer'in adaletinden falan söz edilir ya o dönemin dönemsel koşulları çok başkaydı. Günümüzün dönemsel koşulları çok çok daha başka ve iddia ediyorum o dönemin dönemsel koşulların çok daha gerisine gidildi. Ömer e, Cuma hutbesinde çıkıyor, kadınlara sesleniyor diyor ki işte diyor ya diyor siz diyor e, mihri diyor çok fazla tutuyorsunuz azaltın diyor. Kadının biri orada e, cevap ortasına kalkıp ya Ömer diyor bu Allah'ın bize tanıdığı bir haktır diyor. Sen bunu azaltın talebinde bulunamazsın. Ömer, kadın doğru söyledi, Ömer yanlış söyledi diyor. Örneğin Mihre ilişki. Bugün İstanbul Sözleşmesi kapsamında verilen bu ayrılmadaki nafaka tartışmalarına bile baktığınızda o toplumun çok gerisinde bir şey görüyoruz. İslamcı algının problemli bir yerde durduğunu görüyoruz. Kadın cinayetleri meselesine gelince, bakın 2020 yılında 397 tane kadın erkek şiddetiyle öldürüldü. Bakın erkek şiddetiyle diyorum. Öldürülmelerinin tek gerekçesi kadın olmalarıydı. Bazen e, eski sevgili oldu öldüren. Bazen e, evlat oldu öldüren maalesef, bazen de eş oldu öldüren. Bunların e, büyük bir bölümüne baktığınızda hep böyle aile ve aile etrafında şekillenen kimlikler değil midir? Dolayısıyla aile sorgulamasını ve aile tanımlamasını da biraz daha yapmalıyız diye düşünüyorum. Yani kadın öyle bir şekilde algılanıyor ki erkeğin sahip olduğu, erkeğin tahakküm edeceği, yaşama hakkına bile, bakın yaşama hakkına bile bu çok acı vericidir. Erkeğin karar verebileceği bir cins haline getirildi. Bu çok kötü. Siz bunu yasalardan, ondan sonra yasal boşluklardan, uygulanan yasalardaki uygulama biçiminden, toplumsal algıdan, medyadan bağımsız değerlendiremezsiniz. Bugün 397 tane kadın erkek şiddetiyle öldürülüyorsa, bir sürü kadın bebeklerini evinde yetiştirmek, büyütmek zorunda kalıyorsa, ekonomik alanda kadınlarla ilgili eşitsizlikler varsa... Burada çokça düşünmek gerekiyor diye düşünüyorum. Bakın sosyal medyada son günlerde çok acı vericidir. Genç kızlar şunları paylaşmaya başladı. Bir gün bir erkek tarafından öldürülürsem. Vasiyetlerini yazmaya başladılar. Nasıl bir ülkede yaşıyoruz? Bunun çokça sorgulanması gerekiyor. Ve burada medyanın dilini de bence çok önemli buluyorum. Bakın son bir gündür üç kadın öldürülmesi vakasında da daha önceki vakalarda da baktığımızda öldürülen kadınla ilgili destanlar yazılır. Çok şey görüyoruz. Kadının kimliğinden tutun, kadının hayat hikayesi özgeçmişine kadar, öldürülüş biçimine kadar. Ama katille ilgili doğru dürüst bilgiye dahi erişemiyorsunuz. Deşifre edilen yine kadın oluyor. Katille ilgili bir deşifre edilme durumu söz konusu değil. Medyanın dilinde bile kadın bedeninin bu cinayetler üzerinden araysallaştırılması söz konusu maalesef. Evet. Cinayetin işleniş biçimine kadar bütün ayrıntılar anlatılıyor. Ama katille ilgili tek bilgi verilmiyor. Katili buraya götüren sebepler araştırılmıyor. Bunun üzerine gidilmiyor. Aksine kadınla ilgili bir takım problemler var. Bu algının da medya tarafından düzeltilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Bakın kadın öyle bir şey ki demin dedi ki artık çok kimlikliyiz. Yani öldürülen ya kadındır ya da kadın kimliğinden kaynaklı olarak başkasının yasından tutmak zorundadır. Ya kendisi evet. öldürülüyor kadının ya da evladı öldürülüyor. Annelik e, kimliği üzerinden bir sınav veriyor bu defa. Roboski anneleri diye bir kavram armağan edildi ya Türklerin belleğine. Evet. Cumartesi anneleri var Türkiye'deki annelerin belleğinde. Cuma, Barış anneleri var, asker anneleri var. Bunların hepsi anne. Öldürülen evlatlarına ağlıyorlar. Yine kadınlar üzerinden gerçekleştirilen bir kırım söz konusu. Dolayısıyla evet. hani burada a, bu, bu durumu doğru değerlendirmek gerekiyor diye düşünüyorum. Yani Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın Kadın Bakanlığı adı altında bana kalırsa özellikle şiddeti önleme biriminin çok yoğun bir şekilde çalışması gerekiyor ve siyasal partilerin acil bir şekilde gündemlerine kadın meselesini alması gerekiyor. Toplumun yarısı kadınlardan, yarısı erkeklerden oluşuyorsa ve erkeklerden oluşan diğer yarısında kadınlar doğuruyorsa Kadın meselesi Türkiye'deki en temel mesele haline gelmeli ve bunun üzerine gidilmeli. Ve İngiltere'de mesela son dönemlerde bir yasa çıkmış. Ondan da söz edip ben kapatayım. Ee, evet, dönemimiz dönemde bayağı. Rica edeyim onu da kısa olayım. Aynen, son örneği verip kapatayım. İngiltere'de e, kadınlar sosyal medyada tanıştıkları erkekler tarafından çok çok öldürülünce e, kadınlara şöyle bir hak tanındı. Bendeki kadınlar işte hani erkeklerin bu tanıştıkları erkeklerin sicil kayıtlarını bizden alabilecekler. Daha do dolayısıyla hani eskiden erkeğin siciline ilişkin bir şey alında böyle bir durum var mı yok mu kadınların biraz daha seçtikleri partnerleri noktasında bilgi edilmelerini sağlayan bir şey. Basit bir şey örneğin. Türkiye'de daha İstanbul Sözleşmesi üzerinden bir tartışma yürütülüyor. Bakın. Hala İstanbul Sözleşmesi olmalı evet. mı olmamalı mı tartışması yürütülüyor. Bunun çok çok gerisindeyken Maalesef bu kadar kadın e, ölümünün olmasının sebepleri de ortaya çıkmış oluyor. Yasal boşluk ya da işte yasal olarak boşluk yoksa da uygulamadaki sıkıntılar, siyasal iradenin zafiyeti, kolluk kuvvetlerinin zafiyeti, yargının zafiyeti, medyanın zafiyeti evet. ve toplum toplumun da böyle bu alanda zafiyeti olunca maalesef Öyle. böyle sorunlarla karşılaşıyoruz. Seher Hanım çok teşekkür ediyorum programımıza katıldığınız için. Ben teşekkür ediyorum İyi günler diliyorum. Evet sevgili izleyiciler, insan hakları savunucusu ve sosyolog, siyasetçi Seher Akçınar'la son dönemlerde gündeme gelen şu başörtüsüyle ilgili tartışmaları yine öldürülen kadınları, kadınların korunamamasını konuştuk. Kendisine teşekkür ediyorum, iyi günler diliyorum.